Evet, Minnoş'la birlikte herkese merhaba. En sakin bu odayı bulduk. Burada Minnoş'la birlikte şu anda Amway'den gelen kargolarımız açık olan var, açılacak olanlar var. Onları açacağız birlikte. Neler varmış içinde bakacağız. Bu ay kargo sayım fazla. Hatta yolda da kargom var. Hatta çekemediğim de bir kargom oldu. Çünkü Amway aralıklarla biz üyeler için bazı indirimler ve ekstra kazançlar sunuyor. Bununla ilgili bu ara olan indirimden dolayı da arkadaşlarımla birlikte yaptığımız alışverişler var. Bu arada soranlar oluyor. Ben özellikle söylemek istiyorum. Ben diğer videolarımda da söylemiştim. Biz eşimle birlikte Amway üyesiyiz. Ürünleri kullanıyoruz. İsteyenlere temin ediyoruz ve indirimli alışveriş yapmak için ya da bu iş fırsatını değerlendirmek için üye olmak isteyenlere de yardımcı oluyoruz. Eğer böyle bir isteğiniz olursa yorumlarda ya da açıklamalara da linkini bırakırım. Gönül Erdal Uysal Instagram sayfamızdan da bize ulaşabilirsiniz. Bakalım bu ay <laughs> neler var. Şöyle önce açık olandan başlayayım. Biraz kamerayı aşağı alayım. Evet, bunun içindeki birçok ürün gitmiş durumda. Maalesef çekemedim giden ürünleri. Neyimiz var? Bir tane LOC Log ürünümüz var. Diğer kolilerde de bu üründen var. Orada bahsedeyim. Bahsedeceklerim var bu ürünle ilgili olarak. Yine elde yıkama bulaşık deterjanı bu kolide varmış. Ve ikisi bir arada şampuan. Bu bizim ailece kullandığımız şampuanımız. Ben bunu biraz da yedek olsun diye istemiştim. Çünkü bittiği zaman hemen tekrar temin etmek istiyoruz. Bitmesini istemiyoruz. Bu da şöyle rolon deodorant. Erkekler için bir ürün bu. Unisex ürün, rolon ürünü de var. Fakat şu anda o yok. Fakat bu ayın ortalarında gelecek. Çok özel bir unisex ürün o. Gelince bir dahaki kargoda onunla ilgili de anlatım yaparım. Şimdi bu böylece yanda dururken bu kolimizi açalım. İçinden neler çıkacak? Evet. Burada şöyle iki tane elde yıkama bulaşık deterjanları var. Demiştim ya bu ürünlerin birçoğu benim değil diye. Bu da yine arkadaşımın indirimli almak istediği ürünleri. Onlar geldi. Yarın ulaştıracağım ona.
Chewable multivitamin. Bu benim Demir'e kullandığım multivitamin. Şöyle kamera odaklayamayabilirim çünkü ben telefonla çekim yapıyorum. Üzerinde 4-10 yaş arası çocukların kullanabildiği bir çiğnenebilir multivitamin bu. Ben Demir'e bunu çiğneyebildiğinden bu yana kullanıyorum. Umut şu anda yetişkin orada. Artık o yetişkinler için olanı kullanıyor ama çocukken de yine Umut'a da bu ürünü kullanıyordum multivitamin desteği olarak. Yine bu kendimizin sabunumuz. Çok seviyoruz biz bu sabunu. Şöyle göstereyim. Hayvansal hiçbir katkı maddesi içermeyen özel bir banyo sabunu bu. Vücudunuzda hiçbir kalıntı yapmıyor, bırakmıyor ve aynı zamanda da kurutmadan vücudunuzu temizlemenizi sağlıyor. Şöyle çok da güzel bir kokusu, ferah bir kokusu var. Şunu koyalım. Bir pakette 6 tane çıkıyor. Evet, diş fırçası seyahat boyu Glister markasının diş fırçası, diş macunu. <laughs> Şurada diş fırçasını görünce herhalde aklım ona gidip diş macunu dedim. Şöyle görünüyor değil mi? Işık parlatıyor sanki gece yapınca çekimi ben bugün mecbur kalıp. Şöyle. İçinde 4 tane çıkıyor. Ben bunu ailecek diş fırçalarımızı değiştirmek için aldım. Şöyle göstereyim. Bu genelde benim rengim oluyor, açık yeşil. Bu Demir'in oluyor. <laughs> Bu büyük oğlumun. Bu da eşimin oluyor. Bu şekilde kullanıyoruz. Genelde böyle seviyoruz biz. Bu kenarları biraz daha sert, ortası biraz daha yumuşak döşenmiş özel bir diş fırçası. Bunu ilk kullandığım zaman hissettiğim şey, ben bunu kullanamam gibi bir şeydi ama şu anda 15 yıldır başka bir diş fırçası kullanamam modunda kullanıyorum. Dediğim gibi ailecek bu ay bizim diş fırçalarımızın değişme zamanı olduğu için bunu kendimize aldım. Evet, iki tane uygulama ürünüm var burada. Bunlar kenarda dursun. Diğer kolide de çünkü bunların ürününü istemiştim. Orada anlatayım. Bu da kendim için bu ay aldığım parfümüm. Parfümüm bitmek üzereydi. Bu aynı zamanda body mist. Tüm vücuda kullanabiliyorsunuz. Çok parlıyor gibi geliyor ama inşallah şöyle görünüyordur. Bu çok güzel bir kendimin olduğu için şöyle açıp şişesini de gösterebilirim. Çok şık bir şişesi var.
Bu yaz ve bahar için tercih edilebilecek çok güzel bir koku. Şöyle göstereyim. Kaç mililitreydi ona bakmaya çalıştım da <laughs> 100 müydü? Büyük çünkü bunun miktarı fazla bir ürün. Evet, 100 mililitre. Büyük bir yapıya sahip şöyle. Keşke kokuyu buradan size <laughs> fıslatıp gönderebilseydim ama o şansım yok. Evet, bu da bir süredir bekliyorduk. Şeyde yoktu. Elimizdeki bitmişti. Gargara. Şu dönemde özellikle o bütün ailecek biz bu ürünü kullanıyoruz. Şu bunun sulandırma kabı. Bu gargara konsantre bir gargara. Bu üründen bunun içine şu şekilde göstereyim. 1, 2. Hani 2, 5 fısa kadar yapabiliyorsunuz ama 2 fıs ya da şöyle 3 fıs yapıp üzerine su doldurup gargaranızı yapıyorsunuz. Çok ferah, nane tadında ve hem dişlerinizde tartarı önleyen hem de ağız hijyeninize katkı sağlayan bir ürün. Yine Glister markasının ağız bakım ürünlerinin adı Glister zaten Amway'de. Şöyle koyayım, yere koyayım en iyisi. Şuradan düşürmeyeyim. Evet, buradaki bir ürün daha, bu da benim değil, arkadaşımın fırın temizleyici. Burada anmadan edemeyeceğim, birazdan da anacağım kendisini ama Fatma Ceren Deren Home arkadaşımın kullandığı fırın temizleyici, videolarında kullandığı fırın temizleyici bu. O alırken, ona gelirken ürün açıldığı için şu üzerindeki etiketi gitmiş. O yüzden bu etiketi gösteremiyor. Fakat ürünü ben şöyle etiketli de göstermiş olayım Fatmacığım. Amway Oven Cleaner yazıyor üzerinde. Yani fırın temizleyici. Bundan çok memnun Fatma ve çok güzel anlatıyor. Onun video linkini de yine buraya koyabilirim. Oradan da görebilirsiniz fırın temizleyiciyi gösterişini. İnşallah ben de <laughs> kullanarak göstereceğim. Şu anda fırınımı kirletmekle meşgulüm. Bunu gösterebilmek için. Evet, bu kolimiz böyleydi. Şimdi sıra diğer kolide. Onu da açalım. Bu arada burada benim bir izleyicim var. Yanımda geziyordu ya az önce. Şimdi ben çalışmaya başlayınca yukarıdan beni izliyor. Onu gösterebilmek istiyorum size. Minnoş, göstereyim mi kızım seni?
Evet, buradan yatağın üzerinden beni seyrediyor. Tamamdır. Şimdi bu kolimizde ürün sayısı az. Şöyle yine elde yıkama bulaşık deterjanı. Bunu kendim için istemiştim. Evet, benim vazgeçilmezim. Ballı sabun. Bu benim değil bu defa ama şöyle açmadan gösterebilirim. Bu kokusunu mutlaka deneyimlemeniz gereken harika bir sabun. Yüzünüzü yıkayabilirsiniz, cildinizi yıkayabilirsiniz. Nazik bir temizleyici ürün. Evet, şöyle bu da benim değil. Benimki henüz bitmedi. Dish Drops, yani mutfak ürünleri, Amway'in mutfak ürünlerinin markası Dish Drops. Şu şeyde de göstermek istiyorum. Şöyle Dish Drops diye. Bu elde yıkama bulaşık deterjanı. Bu da tablet deterjan bulaşık makinesi için. Şöyle kabıyla birlikte atıyorsunuz bunu. Dışındaki naylonu diyeyim. Eriyebilen bir naylon. Hiç elinizi dokundurmadan tableti makinenin içine atıp yıkayabiliyorsunuz. 60 yıkamalık, 60 tablet var içinde. Geriye alalım. Evet, bizim yine ailenin büyükleri olarak kullandığımız C vitaminimiz bu dönemde. Bir C vitamini desteği almak gerçekten önemli şu anki yaşadığımız pandemide. Ve bizim aldığımız C vitamini desteğimiz de Nutriway'in Vitamin C Plus ürünü. Bu C Plus olması çok çok değerli. Çünkü bir elma yediğinizde vücudunuzdan çok çabuk atılıyor ya da başka bir C vitaminini aldığınızda birkaç saat içinde etkisi vücudunuzdan gidebiliyor. Fakat bu vitamin Plus özelliği sayesinde 8 saat boyunca yavaş yavaş salınarak vücudunuzda sürekli C vitamini bulunmasını sağlıyor. Kahvaltıda bir tane aldığınızda C vitamininin faydalarından tüm gün yararlanabiliyorsunuz. Evet, bu kolideki son ürün. Bu arada ben bu kolilerden çıkacak sandım ama <laughs> loc oradaymış. Son bahsedeceğim şeyi öylece bahsederek kapatmış olurum. Elde yıkama değil, çamaşır makinesi için toz çamaşır deterjanı. Bunu ben yedek olsun diye aldım. Bir önceki alışveriş videolarımda vardı zaten. Şu anda onu kullanıyorum. Henüz bitmedi. Bunu da şöyle arkaya aldıktan sonra burada evet, uygulama ürünümün birisi de burada. Biraz önce bahsettiğim arkadaşım Fatma Ceren Derenhom benden bir Video istedi ve çok mutlu oldum. Tekrar çok teşekkür ediyorum kendisine. Şöyle bir uygulama ürünü daha var ama o var diye almamışım büyük ihtimalle. Bunlar Elosi ile birlikte diğer ürünlerde de kullanılıyor ama Loc'la birlikte kullanılabilen uygulama ürünleri. Ben bir sonraki videoda bu ürünle genel temizlik, çok amaçlı temizleyici adı zaten. Evde neler yapabiliriz? Nerelerde kullanabiliriz? Nasıl sulandırabiliriz? Hangi yüzeylerde bu üründen yararlanabilirizle ilgili bir video hazırlayacağım sizler için ve bunları o videoya hazırlık olarak sipariş ettim. Şimdi video bitti. Ben sizi şöyle yine Minnoş'a döndürerek Minnoş'la birlikte hoşça kal yapalım. Nasıl kızım? Güzel oldu mu video? Beğendin mi annem? <laughs> Minnoş büyüdü. Minnoş'u görmek isteyenler oluyor bazen videolarda. O bir bebekti eve geldiği zaman ama şu anda artık 8 aylık 9 aylık oldu. Belki de tam doğum tarihini bilmiyoruz ama 1 Ocak yazıyor doğum tarihi. Kuzum böyle bir kediye dönüştü. Kendinize çok iyi bakın lütfen. Görüşmek üzere bir sonraki videolarda. Hoşça kalın.